Marx'ın genellikle yanıldığı düşünülür, değil mi? Hani komünist devrimlerin sanayileşmiş batıda patlak vereceğini öngörmüştü ama bu olmadı.
Evet, bu genel bir kanı.
Peki ya size? Bugün inceleyeceğimiz kaynağa göre Marx'ın aslında haklı çıktığını ama bunu hiç beklemediğimiz bir yerden adeta ters köşeye yatırarak başardığını söylesek?
Bu oldukça iddialı bir başlangıç.
Kesinlikle. Bugün Profesör Jiang'ın modern kapitalizmin bizi nasıl görünmez zincirlerle bağladığını anlattığı çok çarpıcı bir analizi masaya yatırıyoruz. Amacımız İkinci Dünya Savaşı sonrası işçi odaklı toplumdan günümüzün tüketici odaklı toplumuna nasıl geçtiğimizi anlamak. Perde arkasında ne var?
Çünkü kaynağın temel iddiası hem çok net hem de bir o kadar e, sarsıcı.
Evet, içinde yaşadığımız sistem köleliğin mükemmelleştirilmiş bir hali olabilir.
Ağır bir ifade.
Çok ağır. Bu konuyu derinlemesine incelemeye başlamadan önce, eğer bu tür analizler ilginizi çekiyorsa, Kızıl Algoritma kanalına abone olup bildirimleri açarak yeni çalışmalarımızdan haberdar olabileceğinizi hemen hatırlatalım. Pekala, hadi başlayalım. Genel kanı neydi? Marx'ın teorisi tarihsel olarak çöktü. Devrim Almanya'da, İngiltere'de olmadı.
Hı hı.
Ancak bugünkü kaynağımız bu görüşe meydan okuyor ve diyor ki aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tüm sanayileşmiş toplumlar, adına öyle demeseler de bir anlamda Marksist idealleri benimsedi. Nasıl yani?
İşte burası gerçekten de ilginç bir başlangıç noktası. Elbette bu sisteme komünizm falan denmedi. Daha çok sosyalizm ya da sosyal demokrasi gibi isimler kullanıldı.
Tabii.
Ancak temel prensip kaynağa göre Marksist düşüncenin özüyle aynıydı. Toplumun merkezine işçiyi yani emek gücünü yerleştirmek.
Peki neden? Yani savaş sonrası dünya neden aniden işçiyi bu kadar önemsemeye başladı?
Bunun arkasında yatan felsefi bir temel var aslında. O da şu, değeri yaratan nedir? Para mı yoksa emek mi?
Hmm.
Kaynağın analizi diyor ki para kendi başına bir değer yaratmaz. Sadece daha fazla para yaratır. Yani spekülatif bir şeydir.
Evet, bir yatırım aracı gibi.
Aynen. Oysa bir araba, bir ev, bir ekmek, yani somut bir değeri üreten, ortaya koyan şey işçinin emeğidir.
Anlıyorum.
Dolayısıyla bir toplumun zenginliğinin motoru olarak görülen işçiye iyi bakmak zorundasınız. Bu bir lütuf değil, sistemin devamlılığı için bir zorunluluktu o dönemde.
Yani bu işçiyi merkeze alma fikri sadece soyut bir şey değildi. O dönemin politikalarına, toplumsal yapısına doğrudan yansıdı.
Kesinlikle.
Kaynak bin dokuz yüz elliler, altmışlar, yetmişler için adeta bir altın çağ diyor. O dönemde ortalama bir aile için hayat nasıldı? Somut kazanımları nelerdi bu çağın?
Çok somuttu. Baktığımızda tablo netleşiyor. Birincisi, son derece güçlü sendikalar vardı.
Hı hı.
İşçiler kolektif pazarlık yapabiliyor, haklarını arayabiliyor, siyasi süreçleri etkileyebiliyordu. İkincisi, bugün biraz hasretle andığımız türden kamu hizmetleri.
Mesela?
Herkesin erişebildiği mükemmel kamu sağlık sistemleri, kaliteli devlet okulları ve belki de günümüz gençliği için en şaşırtıcı olanı, ucuz ve neredeyse herkes için erişilebilir üniversiteler.
Eğitim bir borç batağı değil yani.
Değil, bir sosyal hak olarak görülüyordu. Kısacası bu dönem, işçi sınıfının ve orta sınıfın hem ekonomik hem de sosyal olarak zirveye en çok yaklaştığı dönemdi.
Toplumun temel organizasyon birimi işçi kimliğiydi diyebilir miyiz?
Tam olarak öyle. Her şey bu kimliğin etrafında şekilleniyordu.
Bu anlattığın tablo, yetmişlerdeki o altın çağa kulağa oldukça ideal geliyor. Güçlü orta sınıf, sosyal haklar, bir umut. Ama biliyoruz ki dünya bugün böyle bir yer değil.
Maalesef.
Kaynağa göre bu kırılma nerede ve neden yaşandı? Sistem bu kadar iyi işliyorduysa neden seksenlerde aniden terk edildi?
İşte bu, analizin kilit sorusu. Kaynağımız bu kırılmayı tek bir, oldukça kışkırtıcı bir ifadeyle açıklıyor. Elitin isyanı.
Elitin isyanı.
Evet, işçi odaklı toplumun elitler için temel bir sorunu vardı. Fazla eşitlikçi olması.
Hmm.
Gücün ve zenginliğin tabana doğru yayıldığı, gelir adaletsizliğinin azaldığı bir sistem. Eğer siz toplumun en tepesindeki yüzde birlik kesimdeyseniz bu pek hoşunuza gitmez.
Çünkü elitler doğaları gereği eşitlik istemezler. Fark ve ayrıcalık isterler.
Kesinlikle ve gücün kendi ellerinde birikmesini isterler. Kaynağa göre seksenlerde yaşanan tam olarak buydu. Elitler bu eşitlikçi gidişata karşı topyekün bir ideolojik ve politik isyan başlattılar.
Ama bir dakika, şöyle bir karşı argüman yok mu? O dönemde mesela Amerika'da Reagan, İngiltere'de Thatcher gibi liderlerin politikaları, işte kontrolden çıkmış enflasyonu dizginlemek, ekonomiyi canlandırmak gibi hedeflerle sunulmadı mı?
Tabii ki öyle sunuldu.
Kaynak bu resmi söylemi nasıl yorumluyor? Bu bir isyansa halkı nasıl ikna ettiler?
Çok yerinde bir soru. Elbette bu değişim, biz zenginler daha da zengin olmak istiyoruz diye pazarlanmadı.
Evet, pek ikna edici olmazdı.
Her büyük ideolojik devrim gibi bu da kulağa hoş gelen vaatlerle sunuldu. Bürokrasiyi azaltacağız, girişimciliğin önünü açacağız, devlet ekonomiye karışmasın ki herkes zenginleşsin.
Neoliberalizm yani, serbest piyasa kapitalizmi.
Aynen. Ancak kaynağın analizi bu vaatlerin ardındaki asıl sonuca odaklanıyor. İşçiyi merkezden alıp yerine yeniden sermayeyi yani parayı koyan bir karşı devrim yaşandı.
Ve bu değişimin ne kadar radikal olduğunu anlamak için sanırım tek bir veriye bakmak yeterli.
C E O maaşları.
Evet, o örnek gerçekten de her şeyi özetliyor.
Rakamlar nasıldı?
Şöyle ki bin dokuz yüz yetmişlerde büyük bir şirketin C E O'su yılda ortalama bir milyon dolar kazanıyordu. Bu rakam aynı şirketteki ortalama bir işçinin maaşının yaklaşık yirmi katıydı.
yirmi katı. O zaman bile bir fark var ama.
Var ama bir şekilde makul görülebilecek bir oran diyelim. Peki günümüzde durum ne? Ortalama bir C E O yılda yirmi milyon doların üzerinde kazanıyor.
Ve bu rakam
Ortalama bir işçinin maaşının iki yüz ila üç yüz katına denk geliyor.
yirmi kattan üç yüz kata. Bu akıl almaz bir sıçrama.
Bu bir tesadüf ya da ekonominin doğal bir sonucu değil. Bu seksenlerde başlatılan bu bilinçli sistem değişikliğinin, yani elitin isyanının doğrudan bir sonucu.
Anlıyorum. Elitler gücü ve serveti yeniden kendi ellerinde toplamak için işçi odaklı sistemi yıktılar. Ama bir sistemi yıkarken yerine yenisini koymak zorundasınız. İnsanları meşgul edecek yeni bir ideoloji, toplum için yeni bir organizasyon birimi.
Evet, boşluk kabul etmez.
İşte burada tüketici kimliği devreye giriyor. Hükümetlerin vatandaşa verdiği sözdeki temel değişim de tam olarak bu, değil mi?
Kesinlikle. Değişim o kadar temel ki adeta toplumla yapılan sosyal sözleşme yeniden yazıldı.
Eski sözleşme neydi? Yeni sözleşme ne oldu?
Eski sözleşme, yani işçi döneminin sözü şuydu. Sana hayat boyu sahip olacağın, güvenceli, iyi bir iş vaat ediyorum. Devletin ve sermayenin vatandaşa karşı temel sorumluluğu buydu.
Peki yeni sözleşme?
Yeni sözleşme bambaşka bir şey söylüyor. Sana güvenceli bir iş vaat edemem, o senin sorunun ama sana düşük fiyatlar, bol çeşit ve istediğin her şeyi satın alabileceğin bir dünya vaat ediyorum.
Bu incelemenin gidişatını ilginç buluyorsanız, Kızıl Algoritma kanalına desteğinizi göstermek için bu videoyu şimdi beğenmek harika bir zaman olabilir diye de araya girelim.
Bu işçiden tüketiciye geçiş ilk bakışta sadece ekonomik bir tercih gibi duruyor ama kaynağın iddiası bunun aslında devasa bir toplumsal ve politik devrim olduğu yönünde.
Bu iki kimliğin zihniyetleri arasındaki fark ne ki bu kadar büyük bir devrime yol açsın?
Aradaki fark gece ile gündüz gibi. Bir işçinin zihniyeti kolektif olmak zorundadır. Haklarını korumak, daha iyi ücret almak için ne yapması gerekir?
Örgütlenmesi gerekir.
Aynen. Diğer işçilerle bir araya gelmeli, örgütlenmeli, sendikalaşmalı ve dayanışma içinde hareket etmelidir. Haklar ancak kolektif bir politik mücadeleyle kazanılır.
Peki ya bir tüketicinin zihniyeti?
O, Kolektif düşünmez. Onun için önemli olan en iyi teklifi, en ucuz fiyatı bulmaktır. Zihniyeti tamamen bireyseldir.
Anladım.
İşte bu noktada kaynak, tüketici zihniyetinin nasıl işlediğini ve toplumu nasıl dönüştürdüğünü anlamamız için bizi çok çarpıcı bir düşünce deneyine davet ediyor.
Evet, bu bir milyon dolarlık düşünce deneyi durumu çok net özetliyor. Deneyi dinleyicilerimiz için canlandıralım. Diyelim ki yaklaşık beş yüz kişilik bir gruba, mesela bir okuldaki herkese harcaması için birer milyon dolar veriliyor.
Herkesin cebinde tam olarak aynı miktar para var.
Ne olur? Ben ilk iş gider o parayla hayalimdeki evi alırım herhalde.
Aynen, e, kaynakta tam bunu söylüyor. Bu harika, rasyonel bir başlangıç ama asıl mesele evi aldıktan sonra başlıyor.
Sonra ne oluyor?
O kişi ev aldıktan sonra ne yapar? Muhtemelen ilk işi evin en güzel köşelerinin fotoğraflarını çekip sosyal medyada paylaşmak olur.
Tabii ki.
Neden? Çünkü artık olay sadece barınacak bir eve sahip olmak değil, nasıl bir eve sahip olduğunu başkalarına göstermek, prestij arayışı, sosyal statü sinyali verme dürtüsü anında devreye girer.
Ve bu bulaşıcı oluyor. Sosyal medyadaki o paylaşımı gören bir diğeri onu tebrik etmek yerine muhtemelen içten içe bir rekabet hissine kapılıyor. O böyle bir ev aldıysa ben ondan daha iyisini almalıyım diyor.
Ve çığ gibi büyüyor. Biri daha büyük bir ev, öteki daha lüks bir araba, bir başkası Maldivler'de tatil fotoğrafı, herkes birbirinden daha prestijli görünme yarışına giriyor.
Ve bu yarışın sonu nereye varır?
İnsanlar rekabette geri kalmamak için bu sefer borçlanmaya başlarlar. Kredi kartları, banka kredileri.
Ve deneyin sonunda ne olur?
Kaynağın vardığı sonuç acı ama gerçekçi. Herkes borç içindedir ve belki de en önemlisi herkes birbirinden nefret eder.
Vay canına!
O başlangıçtaki hepimiz milyoner olduk coşkusu ve birlik ruhu tamamen yok olmuştur. Dayanışma yerine kıskançlık ve rekabete bırakmıştır.
Yani tüketimcinin asıl işlevi kaynağa göre toplumda bitmek bilmeyen bir prestij rekabeti yaratmak.
Tam olarak bu.
Bu da bizi kaçınılmaz olarak bireyselleşmeye ve kaynağın atomizasyon dediği şeye götürüyor. Atomizasyon derken toplumun bir bütün olmaktan çıkıp birbiriyle bağlantısız tekil atomlara dönüşmesinden bahsediyoruz.
Evet, herkes kendi küçük rekabetçi balonunda yaşıyor. Yanınızdaki kişi artık bir yoldaş, bir komşu değil, potansiyel bir rakip.
Ve bu atomizasyon insanların bir araya gelme, örgütlenme ve sisteme karşı kolektif bir ses çıkarma yeteneğini temelden yok ediyor.
Kesinlikle. Ve bunun nihai sonucu, ekonomik mantık dediğimiz şeyin hayatımızın her alanına sızmasıdır.
Dünyayı ve ilişkileri bir kâr-zarar tablosu gibi görmeye başlarız.
Nasıl yani?
Biriyle tanıştığımızda bilinçaltımız bu kişi iyi biri mi diye sormadan önce bu kişinin sosyal statüsü ne, bana ne gibi bir fayda sağlayabilir diye sorar hale geliyor.
Bu analiz üzerine düşünürken yorumlar bölümünde kendi fikirlerinizi paylaşmayı da unutmayın. Sizce bu ekonomik mantık hayatımızın ne kadar içinde?
Evet, ilginç yorumlar çıkabilir oradan.
Peki, bütün bu analiz bizi nereye götürüyor? Toplumun atomize edilmesi, bitmeyen bir rekabet döngüsü. Tüm bunların nihai amacı ne? İşte burada kaynağın en sarsıcı iddiasına geliyoruz.
Evet, en temel iddiası.
Bu sistem, köleliğin mükemmelleştirilmesidir. Bu çok ağır bir itham. Neden mükemmel diyor? Sıradan kölelikten farkı ne?
Mükemmel demesinin sebebi, sistemin kendi kendini devam ettiren dahiyane yapısı. Geleneksel bir köleyi düşünelim, mesela Roma İmparatorluğundaki bir köleyi.
Tamam.
O kişi kendisinin bir köle olduğunu bilir, durumundan memnun değildir, zincirlerinden nefret eder ve fırsatını bulduğunda isyan eder.
Özgürlüğü için savaşır.
Aynen, tüketim toplumundaki modern birey ise kaynağın tanımıyla köle olduğunun farkında bile değildir. Daha da kötüsü bu durumu sever, kendi rızasıyla seçer ve zincirlerini sevgiyle kucaklar.
Yani kendi hapishanemizin gardiyanları haline geliyoruz bir nevi.
Çok iyi bir benzetme.
Kaynak bu düşünce yapısının ne kadar içimize işlediğini göstermek için basit bir soru soruyor, değil mi? Neden okula gidiyorsunuz?
Evet ve cevaplar genellikle bir otomat gibi gelir. İyi bir iş bulmak için. Neden iyi bir iş? Para kazanmak için. Neden para?
Bir şeyler satın alabilmek için. Ev, araba, en yeni telefon.
Bu düşünce zincirinin ne kadar otomatikleştiğine bir bakın. Okula gitmenin alternatif amaçları olabileceği aklımıza bile gelmiyor.
Mesela?
Örneğin, ben okula zihnimi açmak, dünyayı daha iyi anlamak, eleştirel düşünme yeteneğimi geliştirmek, hayal gücümü beslemek için gidiyorum demek gibi.
Bu cevap artık pek duyulmuyor.
Hayır. Çünkü tüketicinin egemen olduğu bu yeni çağda tek düşündüğümüz şey şu. Nasıl daha iyi bir tüketici olurum, nasıl daha büyük bir ev alırım ve bunu sosyal medyada nasıl daha etkili bir şekilde sergilerim?
İşte bu yüzden sistem bu kadar kalıcı ve sarsılmaz görünüyor. Kaynak burada Francis Fukuyama'nın meşhur tarihin sonu tezine zekice bir gönderme yapıyor.
Hı hı.
Fukuyama, Soğuk Savaş sonrası liberal demokrasinin zaferini ilan etmişti, kaynağa göre ise asıl tarihin sonu tüketimcilik olabilir.
Neden? Çünkü bu sistem elitlerin istediği her şeyi başaran mükemmel bir yapıdır.
Elitler en tepede güç ve servet biriktirmeye devam ederken, kitlelerin isyan etmeye ne isteği ne de yeteneği kalmıştır.
Çünkü herkes kendi küçük yarışıyla meşgul.
Aynen, herkes kendi küçük prestij yarışında birbiriyle savaşmakla, borçlarını ödemekle ve bir sonraki alacağı şeyi hayal etmekle meşgul. Kimsenin bir araya gelip bir dakika bu sistemde bir yanlışlık var diyecek zamanı veya kolektif enerjisi yoktur.
İşte bu yüzden bu mükemmel bir köleliktir. Köleler zincirlerini görmüyor, hatta onlara aşıklar.
Maalesef durum bu.
Özetleyecek olursak, bugünkü kaynağımıza göre işçi kimliğinden tüketici kimliğine geçiş, basit bir ekonomik tercih veya tarihin doğal akışı değildi.
Değildi.
Bu, toplumun kontrolünü yeniden ele geçirmek, kolektif gücü kırmak ve serveti yukarıda toplamak için seksenlerde tasarlanmış bilinçli bir ideolojik devrimdi.
Evet.
Ve bu sistem bizi sürekli bir rekabet, borç ve prestij arayışı döngüsüne sokarak bireyselleştiriyor, atomize ediyor ve farkında bile olmadığımız mükemmel bir kölelik düzeni yaratıyor.
Bu analizi dinledikten sonra akla şu kaçınılmaz ve biraz da rahatsız edici soru geliyor. Eğer kaynak haklıysa ve bu sistem gerçekten de mükemmel bir kölelik ise, sadece bu durumun farkında olmak bu görünmez zincirleri kırmak için yeterli midir?
Evet.
Yoksa sistem kendi eleştirisini bile ambalajlayıp bize farkındalık adında yeni bir tüketim ürünü olarak satacak kadar güçlü ve esnek midir?
Üzerine düşünmeye değer çok iyi bir soru. Bu derinlemesine inceleme size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa lütfen Kızıl Algoritma kanalına abone olun, bu videoyu beğenin ve bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşın.
Fikirleriniz bu tartışmayı kesinlikle zenginleştirecektir.
Bölümün sonuna kadar bizimle kaldığınız için çok teşekkür ederiz.
Eğer bu önemli tartışmanın daha fazla insana ulaşması gerektiğini düşünüyorsanız, bu videoyu çevrenizle ve sosyal medyanızda paylaşmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.